Gönül Karahanlı bir yalancıdır. Ben küçükken beni bir yetimhanenin kapısına terk etmiş. Para ve şöhret uğruna çocuğundan vazgeçmiş vicdansız bir kadındır. Ben de onun gayrimeşru çocuğuyum. Herkesin gönlünde taht kurmuş ünlü bir şarkıcı.
Umut, gel bak kim geldi.
Bunlar sizin için. Ufak tefek bir şeyler aldım. Bu senin karne hediyen. Bakalım beğenecek misin?
Aslında hiç gerek yoktu. Dayım bana karne hediyesi almıştı.
Umut, çok ayıp.
Umut'cum aslında bunlar bahane. Ben sizi görmeye geldim. Bugün biraz canım sıkkın. Sizi görmek bana iyi geliyor.
Gördün mü? Bak bizi görmeye gelmiş. Çok seviyor bizi.
Bu da senin.
Ay.
Dene bakalım olacak mı üstüne. Olmazsa değiştiririz, olur mu?
Ama çok güzel. Çok güzel bu. Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
<laughs> Canım. Oh. Oh. Canım benim. Oh. Umut'cum, hadi şu kamerayı getir de geçen gün çektiklerini izleyelim.
Ay evet, ben de izlemedim. Hadi getir.
Yok, önce arkadaşlarıma göstereceğim.
Sonra gösterirsin arkadaşlarına. Gönül Hanım kim bilir bir daha ne zaman gelecek. Hadi. Değil, ben getireceğim. Nerede?
Bırak şunu, bozacaksın. Şunu elleme diyen sen değil miydin? Elleme dayımın kamerasını. Ver şunu anne, bozacaksın, açayım.
Ya tamam, ben ellemiyorum. Gönül Hanım'a verdim. O baksın, o bilir.
Önce bir... Tut yavrum şunu. Al. Ben hemen geliyorum. Alo.
Gönül. Senden bir ricam olacak. Bak, o Korkut denilen çocuğu derhal işten atacaksın.
Nedenmiş o?
O çocuk bir bela.
Sen de bir belasın aslında.
Ya bunca olaydan sonra onu hala yanında tutmana inanamıyorum. O çocuk senin için de, Tolga için de bir tehlike. Onu derhal kovacaksın.
Sen ne zaman bizim hayatımıza girdin de emirler yağdırıyorsun? Korkut'u hiçbir yere göndermeyeceğim. Asıl sen bizden uzak dur.
Hadi gel. Gel hadi izleyelim.
Ver bakayım. Heh, evet. Hazır mısınız bakalım?